Merhabalar arkadaşlar, Nevin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben bugün şöyle biraz e, mısır unum var. Yarım kilo kadar falan, belki daha fazla da olabilir, tahmini söylüyorum. E, mısır ekmeği yapacağım. Yöresel bu. E, bizim yine işte annemin, benim e, zamanla önceden yaptığını sevdiğimiz bir şey. Karadenizler mısır ekmeğini çok sever. Ama ben bunun içine mayalı bir mısır ekmeği yapacağım. Bu fırınlanmış mısır unu değil. Biz genelde fırınlanmış mısır unu böyle e, mis gibi kokar. Onu hiçbir şey katmadan, beyaz un falan katmadan hemen yoğurur pişiririz. O kadar da lezzetli olur ki. E, şimdi ben bunun içine, bunlar bu fırınlanmış olmadığı için, normal mısır unu olduğu için iki e, yarım kilo e, mısır ununa iki su bardağı da beyaz un katacağım böyle. E, maya, birazcık mayam var. Bir tatlı kaşığı kadar maya katacağım. Bir kaşık, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığına yakın tuz koyacağım. Tuz tamamen isteğinize bağlı. Ee, şeker koymamın sebebi de fırınlanmış olmadığı için daha tatlı olsun amaçlı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu ılık suyla bir güzel yoğuracağım ve mayalanmaya bırakacağım. Şimdi bunu sizlerle, sizlerin karşısında yoğuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, bir su bardağı un, hatta iki su bardağı demiştim. Bu da iki olsun. Bunlarla daha yumuşak, daha güzel olacak. Çünkü e, fırınlanmış mısır unu olmadığı için buna böyle bir tatlı kaşığı maya koyuyorum. Dediğim gibi bir tatlı kaşığı da toz şeker ve tuz aldık. Biraz tahmini tuz koyuyorum. Şimdi bunu bir güzel böyle karıştırayım önce. Mayasını, unları da birbirine karıştırayım. Böyle. Bunu ben güzel yoğuracağım. Kabaracak. Kabardıktan sonra tavamda yine bizim yöresel tavamız var böyle kapaklı. Onda ağır ateşte pişireceğim arkadaşlar. Ama önce çok güzel bir kabarması gerekiyor. Şöyle ılık su. ılık suyla yoğuracağım. Aslında süt bile düşündüm. Aslında sütle de çok güzel olur bu. Hiç yapmadım ama bence çok lezzetli olur. Sütle de çok güzel olur. Böyle güzelce yoğuracağım. Şimdi biraz daha su almam lazım. Bu su yetmedi. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Kıvam bu olacak. Bakın böyle. Güzelce yoğurdum. Kapağını kapatacağım. Şimdi bunu dinlenmeye alacağım. Ee, bir saat, iki saat bilmiyorum ne kadar zaman. Şu an kış. Evler sıcak olsa da bilmiyorum, kıştan dolayı biraz geç tabii ki de mayalar böyle geliyor. E, mayasını da çok fazla koymadım. Bir tatlı kaşığı koydum. E, mısır ekmek yapmak isteyen sevenler için çok pratik bir şey yani. Nasıl yapıldığını göstermek amaçlı yaptım. E, bunu güzelce mayalandıktan sonra tavada bu yoğurduğum hamurdan iki tane ekmek çıkar arkadaşlar. O kadar lezzetli oluyor ki emin olun. E, Elinizde pasta gibi bile yemek istiyorsunuz. Ben mısır e, ekmeği mısır olduğu için, karıştığı için buna yoğurda falan, e, yoğurt da çok seviyorum. Yoğurtla beraber yemeği çok seviyorum gerçekten açıkçası yani. Hamurun bakın arkadaşlar nasıl kabardığına bakın. Bakın. Çok güzel kabardı. Çok sert bir hamur değil. E, ele yapışan bir hamur bu. Yumuşak bir hamur. Şimdi tavam bu arkadaşlar. Karadeniz tavası böyle saplı falan. Kapaklı, biz böyle. Böyle kapaklı. Bakın. Böyle bir tavayla kızartacağım şimdi ekmekleri. Kızarırken de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle koydum tavama. Güzelce. Şimdi ağzını da güzelce kapatacağım cam bir e, kapakla. E, yavaş yavaş pişecek. Yani çok da kısık ateş değil, çok hızlı bir ateşte değil, normal bir ateşte mayalı bir hamur, mısır ekmeği. Beyaz unla mısır ununu karıştırdım biliyorsunuz. Ve bundan mısır ekmeği yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yöresel tavamla da, güzel tavamla da çevire çevire pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar mısır ekmeğim pişti görüyorsunuz. Çok da güzel kıpkırmızını altını üstünü tavada kızarttım. Ee, çok hızlı dedim ya, hızlı bir ateş değil. Çok kısık da değil. Normal bir ateşte içi pişe pişe çok güzel kabarmıştı hamurum. Şimdi zaten yoğururken söylemiştim, iki ekmek iki e, tavalıktı. Bir tanesini daha koydum. Pişiyor bu, pişeni size şu an gösteriyorum. İstediğiniz gibi yiyin. Elinizde pasta gibi bile yiyebilirsiniz ama yoğurtla tercih ederim. Yoğurttan çok güzel oluyor. Sıcak sıcak yoğurdunuza doğrayın. O kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Biz Karadenizler yoğurtlara, ayranlara köylerde yapılır, katılır. Ee, Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olmayı unutmayın.